Görebiliyorsun değil mi?
Hı hı.
Bastım.
Sunacığım, ben sizin ilişkinize başından beri çok fazla karşı çıktım. Biliyorsun işte yani, seninle hep kavgalar ettim, sizi ayırmaya çalıştım. Ama yani ben gördüm ki sen ne kadar badire atlatırsan atlat, ne kadar kötü günler geçirirsen geçir, hiçbir zaman Nejat'tan vazgeçmedin. O da senden hiçbir zaman vazgeçmedi. Siz böyle bütün kötü günlerde birbirinize sarıldınız, birbirinizden güç buldunuz, destek aldınız. O yüzden lütfen bu anları hatırlamanızı ve bunun üzerine konuşmanızı istiyoruz sizden.
Kayıttayız. İzin verirsen ben başlayabilir miyim?
Hı hı.
Aylin'in boşanma kağıdı geldiğinde Kayra'ya her şeyi anlatacaktım. Çok sinirlenmiştim ya. Beni nasıl durdurdun hatırlıyorsun değil mi?
Aklıma başka bir şey gelmemişti.
Yapmayacaksın.
Yapacağım. Bundan önce yapmadığım hataydı. Şimdi yapacağım. Çekil.
Nejat! Sus! Sus artık ya, yeter Kayra ya! Kayra'dan bahsediyoruz. Senin balın, kızın, her şeyin gözünden sakındığın o senin ya. Neler söylüyorsun sen?
İyi hissetmiyorum ben.
Kalk gidelim buradan. Kayra seni böyle görmesin.
O tokat çok büyük bir hatadan döndürdü beni. Zaten ne zaman yıkılsam yanımdaydın. Dondurma ister misin?
İsterim. Ve geri geldiğinde tam burada. Beni bıraktığın yerde olacağım. Söz veriyorum.
Nejat. Ağla. Ağla Nejat, ağla.
Evet yaptım. Ama sen de hiç yalnız bırakmadın beni. Babam öğrendiğinde çok yıkılmıştım. Sen hep yanımda oldun. Yani beni yalnız olmadığıma ikna etmeseydin.
Sadece ne biliyor musun? Kendimi çok, çok ıssız hissediyorum. Terk edilmiş hissediyorum. Babam benim evim Nejat. Başımı koyduğum yastık onun kır saçlarıydı. O karyola onun çalışmaktan eğrilmiş beliydi. Geceleri huzurla uyumamı sağlayan şey onun tebessümüydü. Benim evim yok artık.
Yanılıyorsun. Kayra ile ben varız. Biz senin eviniz. Seni evine götürmeye geldim Suna. Hadi evimize gidelim.
Teşekkür ederim. Size de çok teşekkür ederim. Ama artık şunları yemezsem gerçekten ağlayacağım.
Ye ye, mutluluk gözyaşları bunlar, ye.
Arkadaşlar bu ekibi bir araya toplamışken bir selfie çekmeyelim mi?
Çekelim bence.
Sana yeterince teşekkür ettim mi ben acaba?
Teşekkür etmene gerek yok ki. Birbirimizi sevdiğimiz için yaptık bunları. Kimseyi senin kadar yakın hissetmedim kendime. Bu ilk. Bir daha da olur mu? Sanmam.
Bence bu görev de bitti.
Söyleyecek bir şey var mı? Gönderdim.
Şevket dedi, ben seni buraya sadece kahvaltı için çağırmadım.
Öyle mi? Niye çağırdın peki?
Suna annemle kavga etmişsiniz, o söyledi. Ben sizi barıştırmak istiyorum. Seni buraya ikna etmek için çağırdım.
Bizim barışmamız çok mu önemli?
Evet, çok önemli. Çünkü Suna annemle barışırsanız Suna annemin aklı sende kalmaz. E o zaman da bize döner.
Ama bu konu biraz karışık Kayracığım.
Olsun. Yeter ki sen bana söz ver. Suna annem seninle barışmak istediğinde sen de barışacak mısın?
Ben zaten Suna annene küs değilim ki kızım. Tabii barışırım, tabii.
Gör bak ben sizi nasıl barıştıracağım.
Canım kızım benim.
Ne olacak şimdi?
Ne olacak?
Ya sonra biz geçmişteki meselelerimizi halletmişiz. Her şeyi aşmışız. Sırf Pervin Hanım meselesi yüzünden her şeye sünger mi çekeceğiz yani?
Ben geçmişimizi inkar etmiyorum ki zaten.
O zaman?
Merhaba. Bunca şeyden sonra hala barışmadınız mı? O zaman kusura bakmayın. Sizi en etkili silahımla vurmak zorundayım. O silahın ismi Kayra. Suna, seni ilk gördüğümde çok kızmıştım. Yani bu aklı bir karış havada kız nasıl anne olacak Kayra'ya diye. Ama sen her seferinde beni haksız çıkardın. Sen Kayra için olabilecek en iyi annesin. Sen Suna, Nejat Bey'den vazgeçebilirsin ama Kayra'dan vazgeçemezsin. Çünkü sen onu bir anne gibi kendinden çok daha fazla seviyorsun.
Tamam yeter, kapat şunu.
Suna daha bitmedi.
Kapat ne olur yeter.
Bakar mısın bana? Ne olursa olsun biz seni çok seviyoruz.
Öyle deme. Ne olursa olsun deme.
Niye?
Ha bu arada bu konuştuklarımızın aramızda kalması gerektiğini hatırlatmama gerek yok herhalde. Eğer Nejat en ufak bir şey öğrenirse teklifim geçersiz olur. Nejat kızını eskisi kadar göremez. Sen de bütün bunlara sebep olduğunu bile bile yaşamaya devam edersin. Seçim senin.
İstediklerini yaptık Nejat. Kararım da değişmedi. Bitsin artık hadi.
İyi tamam.
Buyurun küçük hanım. Gel bakalım.
Alırım. Ne çabuk alıştın sen benim yokluğuma ya. Aman bana ne be? Bana ne? Bana da bir şey aslında yani. Sen gel bunu benim yüzüme söyle arkadaşım. Abi söyle ya. Allah Allah.
Efendim.
Selam.
Selam.
Nasılsın?
İyi sen?
İyi sen?
İyi. Ne var Suna, çok meşgulüm şu an.
Meşgulsün. Bir konu konuşacaktım da çok vaktini almam, 10 dakika.
Ne konuşuyoruz ya.
Yüz yüze.
Bilemedim şimdi.
Neredesin sen?
Niye sordun?
Konuşmak için Nejat.
Meşgulüm dedim ya. Sen neredesin?
Ay bizim yeni dükkanın oradayım. Ablama yardım ediyorum. Hayri söylemiştir sana.
Aa, hayırlı olsun.
Sağ ol. Evet geleyim yanına hadi.
O kadar acil olan konu neydi acaba ya?
Ya bir konu işte, Allah Allah. Bir şey konuşmak istiyorum. Vazgeçeceğim ha. Hatta vazgeçeyim ben. Tamam boş ver.
Dur dur dur, vazgeçme. Bir ajandama bakayım, bir boşluk yaratırız sana.
Ay çok sağ ol ya. Siren sesi miydi o?
Ne sireni ya?
Şimdi polis arabası geçti. Aynı ses telefondan da geldi.
Suna ya, koskoca İstanbul başka siren sesidir.
Bana hiç öyle gelmedi vallahi.
Tamam neyse, sen olduğun yerde bekle, ben geleyim oraya. Hatta otur orada bir yere, bank falan varsa.
Sen benim yanımda bank olduğunu nereden biliyorsun? Sen beni mi izliyorsun?
Suna hadi kapat, geliyorum 10 dakikaya ya. Konum gönder bana.
Beni mi izliyor acaba bu? Aman. Sonra seni niye izlesin? Senin gibi stalker mı o?
Emin misin sen şirketten geldiğine? 5 dakikada geldin.
Şirketteyim demedim, meşgulüm dedim.
Anladım. Ne biçim bakıyorsun öyle?
Nasıl bakıyorum?
Böyle bir acıyarak bir şey, bir garip bakıyorsun.
Yo. Evet. 10 dakika dedim.
Süre de başlat istersen Nejat.
Sen ne huysuzsun ya. Ayrılık sana yaramamış ha.
Ya sana da pek bir iyi gelmiş ya. İyi gördüm seni.
Her zamanki halim. E tabii 2 haftadır görmeyince unutmuşsundur sen.
Yok. Bir renk gelmiş yüzüne. Bir şey olmuş sana.
Kötü görünmemi isterdin değil mi Suna? Bu şimdi benden sonra bitmiştir, bir göreyim rahatlayayım dedin, o yüzden çağırdın.
Ne alakası var? Ha? Alakasıyla benim alakam yok zaten. Öyle bir alakasızlık kombosu gibi bir şey bu yani. Alakası yok.
Anladım. Cesaretini yeterince topladıysan sor hadi sor.
Aylin'le Kayra'nın arası nasıl?
İyi. Sürekli beraberler. Hatta Aylin arada bizde kalıyor filan. Kayra da bayağı benimsedi Aylin'i. Sen de böyle istiyordun zaten değil mi?
Evet. Çok iyi olmuş. Çok sevindim.
Sağ ol. Başka?
Senin aran nasıl?
Kiminle?
Hayri ile. Nejat. Eski karınla tabii ki.
İyi.
İyi. O kadar yani. İyi sadece. Anladım. Tabii şimdi sürekli bir de siz vakit geçiriyorsunuz. Otomatik olarak Kayra var.
Yani.
Yani. Ne iyi. Çok iyi. Çok sevindim. Ne mutlu.
Niye ilgilendiriyor seni bunlar?
İlgilendirmiyor. İlgilendirmiyor hocam. Niye ilgilendirsin? Yani aslında ilgilendirebilir yani baktığın zaman. İlgilendiriyor ya. Hadi bakalım ilgilendiriyor. Ne yapacaksın?
Ya ilgilendiriyor mu ilgilendirmiyor mu? <laughs> Takip edemiyorum seni şu an.
Aylin'le aranda bir şey var mı? Bir tık yersiz olmuş olabilir ama ben artık delireceğim. Benim bunu öğrenmem lazım Nejat.
Buna cevap vermeyeceğim.
Nejat, çok basit. Evet veya hayır diyeceksin. Çok yormayacağım seni.
Yorum yok.
Yorum yok, güzel. Ben <laughs> yani okulda bile konuşuluyor yani. Dillenmiş artık böyle bir dedikodu olmuş. Ya Meltem dedi bugün. Demiş Meltem birilerine bir şeyler söylemiş. Benim kulağıma kadar geldi yani, sen düşün.
Okula mı geldin sen bugün?
Yo. Yani gelmedim.
Önünden şöyle bir geçiyordum, rastladım. Yapmam genelde öyle, geçmem hiç.
Bizi takip ediyorsun.
Evet ya. Sizi takip ediyorum. Ne var bunda? Evde, okulda, işte her yerde peşindeyim. Tamam mı? Var mı? Yeni ayrıldık biz. Yeni ayrıldık. Ben daha adaptasyon sürecindeyim ya. Bir alışmaya çalışıyorum. Bir şey oluyor. Delirdim belki. Sana ne ya? Sana ne? Stalkluyorum seni. Hadi bakalım. Ne yapacaksın? Stalkluyorum seni. Hadi mahkemeye ver. Hadi.
Ya ne mahkemesi, kendi kendine bağırıp çağırıyorsun, gelin güvey oluyorsun burada ya.
Sorunun cevabını ver hadi.
Cevap yok. Çünkü 10 dakikada oldu.
Nejat. Nejat söylesene.
Bizi izlemeye devam et.
Nejat. Nejat. Ya cevap versene, kafayı yiyeceğim ya. Alo. Ay gidiyor ya. Ay gidiyor. Aa, bravo, git. Git ya, anca gidersin zaten. Uyuz. Pis. Bir de el sallıyor. Siz gidin, ben geliyorum hemen. Ha tamam.
Niye açmadı acaba ya? Bir daha arayayım bari. Heh, nihayet.
Hayri. Ya sen 7 aylık mısın ya? Ablamlar önden yürüyor. 1000 tane yalan söyledim senin yüzünden ya. Durmadan arıyorsun.
Tamam ya Suna, kusura bakma, bilmiyordum.
Ay ya gerçekten senin gibi insanların telefon kullanması yasaklanmalı. Böyle bir şey yok ya. Bir de bıdı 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 makine gibi mesaj atıyorsun. Ben sana yetişemiyorum. Bu ne ya?
Tamam, anlaşıldı. Olmaz bir daha. Sen yarını ayarladım, ondan haber ver.
Evet ayarladım. Kandırdım ablamı. Geliyor yarın.
Hay Allah senden razı olsun Suna. Sen benim baş tacımsın.
Tamam. Ama tabii ben de geleceğim. Çünkü yeni bir fizik tedavi merkezi var dedim. Yoksa hayatta gelmezdi dağın başına.
E tamam, iyi yapmışsın, olur.
Bir şey diyeceğim Hayri. Yarın Nejat falan gelmeyecek değil mi? Hı? Ben karşılaşmayayım onunla hiç.
Yok ya, ne işi var?
Ha iyi. Ha, senin haberin olsun da ben sana söyleyeyim. Sonra o sevinçten unutma bu detayları.
<laughs> Ya sen merak etme, o işi bana bırak.
Suna gelmiyor musun? İyi, hadi kapatmam lazım. Mesajda saatleri konuşuyoruz. Hadi öptüm, bay.
Tamam, çok sağ ol. Bu iyiliğini unutmayacağım. Nejat Bey?
Ne haber?
İyi.
Telefonda konuşuyordun da rahatsız etmeyeyim dedim ya. Bir şey isteyecektim de senden.
Ne?
Su. Hatta dur kendim alayım. Sen kiminle konuşuyordun?
Sunay'la.
Ha.
Saniye beni dinlemiyor ya çünkü.
Hmm.
Suna işte onu yarın sizin dağ evine getirecek. Ha, soracaktım sana da. Sorun olmaz değil mi?
Ne yok canım, ne sorun olacak? Bak keyfine.
Ha.
İçerideyim ben.